Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni Brawl Stars hesabımı oluşturacağım. Hadi başlayalım. Uygulamalar. Sen bir yüklen abi. Sen şuradan Brawl Stars'te depolama de. Verileri temizle de. Bu tamam. Şimdi Brawl Stars'a girelim. Bu arada artık videolarımı Mobizen'den yapacağım yani. Buradan daha güzel. Ben 2 dakikaya geliyorum videoyu durdurup. Arkadaşlar geldim, tekrardan oyuna başladık yeniden. Elmasları toplayacağım. Robotlara vuracağım. Bir tane robot patlatacağım. Buraları zaten kolay. Bir de botlarla savaşacağım. Arkadaşlar bu hesabımı da arkadaş olarak ekleyebilirsiniz. Ghost Killer olacak adı da. Ghost Killer. Shelly zaten sen bana ne anlatıyorsun? Şöyle yapacağım böyle. Şimdi ultim de olacak. Şu duvara bir tane robot gelecek. Patlatacağım gidecek. Bu arada arkadaşlar kutu biriktireceğim. Yani videolarda kutu görürseniz aç demeyin. 30 tane olana kadar biriktireceğim. 30, 35 ya da 40'a kadar. Adımı giriyorum. Ghost Killer. Ghost Killer. Tamam. Kurduk abi. Ben bunu kazanıp geliyorum arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar tekrardan karşınızdayım ve elmasları topladık. Şu deneyim oyununu geçeceğim. Botlarla oynamayacağım. Bunu geçelim biz bir. Tamam, zafer aldık. Tamam. Mega kutu Spike teklifi. Arkadaşlar bugünlük de videomuz bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.